Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Bu Epic paketten Epic gelene kadar açıp sonra gelen Epic'le sahaya çıkalım arkadaşlar. Hazard, Scholes, Kagawa'nın yer aldığı bu Epic paketten Epic gelene kadar devam edeceğiz. Aslında Kagawa gelse onu da deneyebilirdik. Ben hiç Kagawa'nın kartını çıkardığımı hatırlamıyorum. Eden Hazard'ı bazen çıkarıyoruz. Scholes'u eskiden çıkarmıştık. Hatta evet, bir İngiliz milli takımı formalı Scholes'un kartı elimizde olması lazım. Ama Kagawa'nın herhangi bir kartını çıkardığımı pek hatırlamıyorum. Gelirse iyi olur. üç futbolcudan bakalım Konami hangisini kaç futbol parasına verecek. Öncelikle bir ücretsiz açalım. Böyle bir şey olmadı. Ücretsize vermedi ne yazık ki. üç yıldızı standart kartla başladık. İlk dokuz yüz kritik ama bir yerleri değiştirelim arkadaşlar. Pozisyon diyelim, öyle deneyelim. Santrafor'dan kaleye doğru sıraladık. Taktiğimiz bu olsun. İlk dokuz yüze tek atar mıyız? Geçen hesap kapışmasında ama çok güzel açılımlar oldu. Yani umarız önümüzdeki haftada güzel açılımlar olur. Kagawa değil ama. Aa, Kagawa. Çok iyi oldu bu. Renkli kart geliyor diye üzülmüştüm. Kagawa'ya döndü, tek attık. dokuz yüz futbol parasına geldi. Bu süper oldu. Bundan önce bu paketten açtığımızda yedi bin futbol parasına yakın harcamıştık. Sıfır çekmiştik arkadaşlar. Bu sefer Konami dokuz yüze verdi. Yanında bir de renkli kartımız var. Baleba. Şimdi Kagawa'ya baktığımızda, hatta güçlendiricilere, kendine has becerilere bakacak olursak arkadaşlar, Hazard'da momentum dribbling, dinamik depar var, top sürmesi de iyi. Bir de dönüşleri de iyi olacak. Kıvrak hareketlenmesi de var. Kagawa'da yine momentum dribbling var. Canla başla pas var. Top sürmesi artı olarak bir de pas becerisi de bulunması güzel. Scholes da ceza sahası dışından etkili vuruşlar. Özellikle de o alt, alttan aşağıdan vurduğumuzda bayağı bir etkili vuruşlar gerçekleştirecek. Oyun planı dediğimizde en son bu şekilde kadroyla. Ha, Gattuso'yu çıkarmıştık. Bu kadromuzla maçlara çıkmıştık. Kenardan bir ofansif orta saha Müller'le değişelim. Ronaldinho'nun olduğu yere yerleştirdik. Şöyle ileriye alsak son Ronaldo, G F, şöyle ofansif orta saha. Kagawa yüz on yedi bin dört yüz D P istedi. Aslında yüz beş seviyeye kadar çıkabiliyor kendisi. Varsa bir güçlendiricimiz, iki tane var. Bir tane deneyelim arkadaşlar. Yeter ki kalecilikle alakalı bir şey gelmesin. Golcü içgüdüsü geldi. Çok da güzel oldu. yüz beş seviye. Oyuncu ayrıntıları diyecek olursak, ama öncesinde bir oyuncu ilerlemesi desek, dağılımı nasıl yaptı? on iki tane top kontrolü, top sürme kısmına verdi. Bir tane savunmaya verdi. Fiziksellik diyeyim. sekiz sekiz hız hızlanma. dört bitiricilik, dokuz pas değeri. Şimdi ofansif orta sahada kullanacağız. Pasları da önemli. Oyun tarzı boşluk kullanan oyuncu. Rakip ceza sahasında koşular yapacak. Sol açık, sağ açık, sağ kanat, göbekte çıkarabiliriz.
Top kontrolü, top sürmesi yüze yakın. Alçaktan pası özellikle çok iyi, doksan beş. Bitiricilik seksen üç. Falso seksen bir. Hızı seksen yedi, hızlanması doksan beş. Şut gücü seksen yedi. Dengesi doksan üç. Fiziksel temas, zıplama, kafa vuruşu oralar çok zayıf. Çift vuruşu var, taban kontrolü, dinamik depar, uzak mesafe plaseci, geliş notu, şut, tek pas, ara pası, yerine orta, ayağının dışını kullanabiliyor. Bir de canla ba-, başla pas becerisi bulunmakta. Gattuso ile denemeye devam edelim arkadaşlar. Patrick Vieira ile ikisini kullanabiliriz. Marquinhos'un form durumu da A. Ev sahibiyiz. Ahmet Fadıl bin dokuz yüz doksan dörtlü galiba arkadaşımız. Benzer dizilişle oynuyoruz. O da solak bir G F kullanıyor. Kalede Abbiati, Marquinhos'u almış. Kenarda Ronaldinho'nun bu kartı. Bebeto. Geçen sene yazın hani hediye edilen kartlardan bir tanesi, belki o zaman almış olabilir. Yanındaki Batistuta da hediye edildi. David Villa da bu kartı galiba hediyeydi. İki güçlendiricili kartı mıydı? Bu kartı galiba hediye edilmişti. Beckenbauer hediyeydi eskiden. Yukarıdaki isimler hediye. Maradona hediye. Rakip beşliğe geçti. Bayağı savunmayı arttırdı. Uzun topla kontra ile oynayacak. Şöyle ofansif orta saha yapalım. Rodri merkezde, sağında Marquinhos, solunda Nesta. Aa, kanatlı oynuyor. Ben bek, bekli zannettim ama Silvestre'yi belki sol bek yapabilir. Bakalım ne yapacak. Griezmann e, bu kartı paket olarak gelmişti. Oyunun en güzel paketi bence arkadaşlar bu. Çünkü menajeri çok güzel. Döşem uzun topla kontrol oynayan arkadaşlar için güçlendiricisi de iyiydi. Tek güçlendiriciliydi. Griezmann var. Fransa paketi vardı. Fransız renkli oyuncular. Ve kadroyu oluşturuyoruz. Menajerimiz var. Bir de yüz beşlik epik futbolcu. Griezmann da güzel bir karttı. Oyunda hala kullanılan kartlardan bir tanesi. O kadar paket geldi. Yani benim en beğendiğim paket bence bu paket. Fiyatı da çünkü uygundu arkadaşlar. Ya galiba bin beş yüzdü. Hani bin sekiz yüz bile olsa çok iyi. Epik futbolcusuydu, renkli kartlarıydı, menajeriydi.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Çok fazla kullanılıyor. Şimdi bir menajeri yedi yüz elliye veriyor Konami. Bir de Griezmann gibi bir isme de sahip olmuş oluruz. Yüksek seviyeli. Öyle atsak kaç sen oradan. Kagawa'yı kaçıralım. Kagawa ile aşağı doğru insek. Hadi be. Şimdi gol oldu. Kagawa'dan şutumuz çizgiden çıktı. Ronaldo boş kaleye attı. Kolay bir gol oldu Cristiano Ronaldo için. Rodri. Gattuso. Şimdi Kagawa güzel koştu. Onun önüne doğru pasımızı attık.
Of, penaltı. Tam böyle çalım atıp üstüne vuracaktım. Büyük ihtimalle sarı kart görecek rakip. Bunu atmamız lazım. Kagawa iyi kaçtı. Bekleyip onun koşusunun önüne doğru attık. Topun başındaki isim Cristiano Ronaldo. Ortaya doğru çizsek. Yapma ya. Ortada durdu. Kenar. Mesela rakip adına avantajlı bir şey oldu bu penaltı. Burada güzel paslaştı. Kagawa'ya geçmedi. Aldık. Kagawa ile çalımımız. Bir daha çalım attık. Hadi be, al, alır mıyız? Messi orada iyi geldi. Son anlarda bir atak vakti var. Hadi be, yedik galiba. Son anda şu golü yedik. İlk yarı kontrolümüzdeydi. Güzel oynamıştık ama rakip son anda eşitliği sağladı. Bir de penaltı kaçırdık.
Cristiano Ronaldo. Coming on the field, number seventeen, Mbappe.
Gattuso'nun pası Mbappe'ye doğru.
Number twenty-two, Suarez. Substitution.
Kaleciyi de çıkardı ama Mbappe yerden çok güzel vuruş yaptı. iki bir ikinci yarının başında öne geçtik. Gattuso hücumda bayağı etkili oynadı. Biz onu ilk çıkardığımızda denemiştik. Bu kadar <laughs> hücuma çıkmamıştı. Bu maçta çok formunda. Şöyle uzun bir atsak. Hadi be Mbappe. Kagawa. üç oldu. Bu sefer de Kagawa ile golümüzü bulduk. Mbappe oyuna girdi. Çok iyi kaçıyor savunma arkasını. Hızlı bir isim. Her kartı etkili. Ben de genelde bu tarz forvetleri seviyorum. sıfır T L hesapta hediye edilen o Mbappe kartını kullanıyorum arkadaşlar. İlk hafta oyuna başlayanlara hediye edilen kart. Başka Mbappe kartı çıkaramadık. Bir kere hediye edildi bir Mbappe ama onu da fullemedim. O hediye edilen kartı kullanıyorum. Yani o da iş görüyor aslında. Rakibimiz şimdi oyuna müdahalede bulunacak galiba. Beşli savunmadan vazgeçebilir. Belki bekleri kanada çekebilir. Dörtlüye döndü. Bu kadar. İyi vuramadı ama. İsabetsiz vurdu. Kalecimiz tehlikeli bölgeyi ortaladı. Ronaldinho oyunda bu arada. Tuş basmadı orada. Ya Mbappe biraz daha iyi pas atabilirdi.
Penaltı da yok. Kaleci. Gattuso ile sol ayakla. Aa, oraya basacağım anladı.
There will be three minutes added time.
Arkaya kaçırdık. Hızlı bir adam mı? Maradona yorulmuştur artık. Ve maç bitti. üç bir bitti. Güzel de pozisyonlar vardı. Kagawa ile gol de attık. Biraz da aslında Kagawa ile de oynayabiliriz arkadaşlar. Top sürmesi o anlamda güzeldi. Paslarını çok deneyemedik. Öyle ince araya paslar falan atamadık ama gol vuruşunda da bir sıkıntı olmadı.
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
Bir uzaktan denememizde isabetsiz vurmuştu. Arkadaşımıza da baktığımızda daha önce yedi yüz binleri görmüş bir arkadaşımız.
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
Oyuncu derecelerinde Mbappe yedi buçuk. Oyuna bir girdi, değiştirdi oyunu. Gattuso çok hareketliydi. Çok hücuma geldi bu maçta. Kagawa altı buçuk. Deplasmandayız. Netro, G G Netro isminde bir arkadaşımız. Durumu bu şekilde. Kagawa dimdik yukarı bakmakta. Bir rakibe bakalım. dört üç bir iki ile geliyor. Top çevirmeyle oynamakta. Gattuso şu çapraza doğru pas. Del Piero'ya ulaşmadı. Luis Suarez. Yapma be Suarez. İyi kontrol edemedi. Sert bir şut alçaktan. Luis Suarez'in böyle bir becerisi vardı. Alçaktan o low screamer dedikleri beceri var ya arkadaşlar. Etkili vuruş gerçekleştiriyor. Rakip tam da çıkarken yakalandı. Yerden vuruşları bu kartında oldukça iyi. Şu an Scholes'ta olan beceri. Orada çok oynadı topla. Yanlışlıkla pas verdi büyük ihtimalle. <laughs> Gattuso gidiyor. Ya Gattuso o kadar zoru başardı. Kolayı yapamadı. Çok kötü pas verdi. Mbappe'yle bir bomba şut denesek. Çok güzel bir bomba şut gol geldi Mbappe'den. Rakip hep kaptırdığı toplarla gol yedi. Mesela burada da yine kaptırdı savunmada. Hemen uzaklaştıramadı ve peşine Mbappe'den gol vuruşu. Rakip duraklattı. Belki dizilişte bir şeyleri değiştiriyor olabilir. İng-, zamanında İngiltere paketini almış arkadaşımız. Kendisi hazır.
There will Will be one minute added time.
Maçın artık uzatma anları. Rakip için bir gol şansı. Çok güzel bir pas. Kafa vuruşu iyi olmadı. Çok Kagawa'lık bir maçta olmadı arkadaşlar. Kagawa'yı ön plana çıkaran bir maç ne yazık ki bu maç olmadı. Geçen maçına gol atmıştı, bir şeyler yapmıştı. Yani en çok istenen Epic bu paketten belki Kagawa olmayabilir. Biz yine tabii kendisiyle yine maç oynamaya çalışırız. Bundan sonraki Epic'i çıkardığımızda yine Kagawa ile oynamaya çalışırız.
Hello, everybody, and please join me in wishing a happy wedding anniversary for one of our fan club members.
Gattuso özellikle bu maçlarımızda biraz daha etkiliydi. İlk çıkardığımıza göre daha çok kendisini gördük. Top kazanma olsun, hücuma çıkışlarda daha böyle kendini gösteren oyunculardan bir tanesiydi. Pakette en yüksek seviyeli isim Eden Hazard. Onun oyun tarzı klasik on numara. Ben şahsen klasik on numaralarla pek oynamıyorum ama belki oynayan arkadaşlarımız vardır. Mesela boşluk kollayan oyuncu olmasını daha çok tercih ederdim. Ya da kanatsa gezici kanat, verimli kanat gibi oyun tarzları belki olabilirdi. Ama ofansif orta sahada böyle boşluk kollayan benim biraz daha hoşuma gidiyor. Ya da daha yaratıcı oyun kurucu falan da bazen kullandığım oluyor. Klasik on numara bedava Rui Costa'yı kullanıyorum diğer hesapta. Başka da kullandığımı pek hatırlamıyorum ben şahsen. Ama etkili kullanan arkadaşlarımız belki de vardır. Sizler de oyuncularla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.